Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz hadis dersi. Bilindiği gibi bundan sonra Allah nasip eylerse ayet meallerini, hadisleri, fetvaları, Arapçaları yine kısa kısa videolarda ders programı şeklinde yayınlayacağız. Rabbim nasip eylerse. Bugünkü hadis dersimizin konusu istiaze, yani alemlerin Rabbine sığınmak. Kâle Ebu Hureyre inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yed'u yekul Allahümme inni a'udhu bike mineşşekâki ve nifâki ve su'il ahlak. Hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'nin rivayetine göre şöyle buyurmuş. Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım diye ne yapmış? Allah Resulü dua etmiş. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayetine göre diyor ki bir gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yatakta bulamadım. Onu el yordamıyla aramaya başladım. O sırada elim ayaklarının tabanlarına değdi. Ayaklarını dikmiş vaziyette secde halindeydi. Ve Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına, senden sana sığınırım. Sana tüm övgüleri saysam yine bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin diye dua ediyordu. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ım fakirlikten, yoksulluktan ve zilletten sana sığınırım. Haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırım. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ile Hüseyin için dua ederek şu sözlerle onların başına gelebilecek kötülüklerden Allah'a sığınırdı. Her tür şeytandan, haşereden, kem nazardan Allah'ın tam kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım. Sonra da atanız İbrahim de bu duayı oğulları İsmail ile İshak için yapardı buyurmuştur. Şüteyr bin Şeker'in naklettiğine göre babası Şeker bin Hümeyd şunları anlatmıştı. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem giderek, ey Allah'ın Resulü, bana kendisiyle Allah'a sığınacağım bir dua öğret dedim. Hazreti Peygamber omuzumdan tuttu ve şöyle buyurdu. De ki Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve şehvetimin şerrinden sana sığınırım. Yine Zeyd bin Erkam şöyle buyurmuş. Ben size sadece sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiğini öğretiyorum. O şöyle derdi. Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takvasını, sorumluluk bilincini nasip et.
Ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Rabbim bizi peygamberin duasına kattığı kullardan olmaya nasip eyler inşallah.